Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime atacağız yine. Gördüğünüz gibi. Ama bu bildiğimiz slime'lar değil yani. Bir daha bir önceki şeyimde neydi? Önceki şeyimde çok kötü bir slime'dı. Sümük slime'dı. Çok kötüydü. Ama şimdi güzel bir şey çekeceğiz. Güzel bir slime. İçinden dinozor falan da çıkıyor. Bence şimdiden başlayalım. Çok heyecanlıyım. Açalım mı? Şöyle göstereyim size. Şu an şu geldi. Bir tane tuttum işte şu. Bilmiyorum, Allah nasip ederse. Açalım. Açtım. <laughs> Çok güzel bir slime. Çıkartayım ben bunu. Şuradan çıkartayım. Bak geldi şeyi. Saatliği geldi. Çıkartalım öyle görelim. Bakın şurada bir şey var. Şurada. Tamam, onu çıkartalım. İnşallah şey çıkar. Benim sevdiğimden çıkar. Evet. Evet. Benim sevdiğimden çıktı. Şöyle göstereyim size. Şimdi slime'la oynama vakti geldi. Biraz slime'la oynayalım. Kokusu biraz oje gibi geliyor. Yani. <laughs> Arkadaşlar bu çekilmiyor ama yavaş yavaş çekiliyor. Yavaş yavaş. <laughs> Çok güzel renk. <laughs> Kesinlikle tavsiye ederim oynamanızı. Yavaş yavaş çekince oluyor. Şimdi bunu çikolata gibi böyle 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 yapacağım. <laughs> Çok iyi bir slime değil.
Hı. Arkadaşlar ben oynamayı devam edeceğim. Bir dahaki sefere kutu açmaları falan yapacağız. Resim videoları falan çok güzel yapacağız. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Gerçekten biraz korkutucuymuş. <laughs>